Merhaba arkadaşlar. Bugün Decathlon'da satılan Simond marka Alpinism otuz üç sırt çantasını inceleyeceğiz. Bana pardus outdoor sıfır yedi at gmail nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar çanta gördüğünüz gibi siyah ve kendinden desenli. Ee, güzel renklere ve kaliteye sahip bir kumaşı var. Ee, bu kar ve buz için özel yapılmış bir çanta. Özellikle kayak ve snowboardla uğraşanlar için yapılmış bir çanta. Çantanın üzerinde kask, e, kazma, e, snowboard için bağlama yerleri var. E, hemen şimdi incelemeye başlayalım. Çantamızın ön yüzü böyle. E, burada bir toka kullanılmamış, açıp kapama için ilk göze çarpan özelliklerden birisi bu. Kar ve buz çantası olduğu için kayak ve snowboard'da kullanılacak dedik. Yani çok fazla düşüp kalkma olacağı için, e, buradaki tokanın kırılma durumu, plastik bir toka olsa burada kırılma durumu olabileceği için zannedersem oraya bir alüminyum parça takılmış plastik toka yerine. Bir sorun yok, gayet başarılı o parçada. Ee, burada arkadaşlar, e, burada snowboard bağlama yerleri var çantanın, cırtlı. Ee, son derece kaliteli ve güçlü malzemeden yapılmış. Yine şu alt kısımda da snowboard bağlamak için yerleri var. Ee, kayakları bu yan kısma bağlıyorsunuz. Çantanın her iki yanına bağlanabiliyor kayaklar. Bu kısımlara kayak bağlanıyor ve, e, çantanın arkasını çevirdiğimizde hemen şurada üst kısımda bir küçük cep var. Bunu çıkardığınızda arkadaşlar burada gördüğünüz bir file var. Bu fileye de kaskı koyup, e, kaskı koyduktan sonra çantanızın üzerindeki şu mavi iplere takarak, e, en üstte sabitleyebiliyorsunuz kaskınızı. E, çanta otuz üç litre olduğu için oldukça kullanışlı. E, yani sadece böyle ka-, kar, buz, kış sporları dışında, e, günlük kullanıma da oldukça uygun bir çanta. Çok şık. E, arka kısmı sert bir malzemeden yapılmış. Yine vücuda temas eden yerlerde yumuşak destekler var. E, şeyleri çok rahat. E, kol askıları çok rahat. Yine bele gelen kısımlarda destekleri var. Bu bele gelen kısımlarda şu gördüğünüz beyaz, e, plastikten bir parça var. Buraya büyük boy karabinaları asabiliyorsunuz. Onun için güçlü yapılmış. Ee, diğer bele gelen kısımda da, e, fermuarlı bir cep kullanılmış. Ee, çantanın bir özelliği de, e, üstten açılıyor. Biraz sonra açacağız çantamızı. E, bunun yanında yandan da açılıyor. Bir seyahat çantası gibi yandan da açılıyor. En alttaki malzemelere kolayca ulaşabiliyorsunuz bu şekilde. Çantanın alt kısmına bakalım. Alt kısmı herhangi bir perlon yok. Buraya malzeme bağlamak için isterseniz kendiniz ayrıca almanız gerekiyor. Bu çantanın alt kısmı da düz değil arkadaşlar. Hafif böyle kırk beş derece duruyor. O yüzden normalde yani çantayı koyduğunuzda dik durmayabiliyor. Hatta ben de ilk başta çantanın altına bir destek koydum fotoğraf çekerken. Şimdi çantamızı açalım. Çantamız bildiğiniz gibi klasik, gördüğünüz gibi, e, çuval ya da tulum tabir edilen klasik kamp çantası şeklinde yapılmış. E, iç tarafında hidrasyon için, yani su torbası için bir, e, cırtlı bölüm var. E, onun dışında yine bir dizüstü bilgisayar alacak kadar büyük de bir gözü var. Başka da bir göz yok içinde. Malzeme bağlamak için içinde yine perlonlar var. Ee, başlık kısmının içinde burada fileli bir bölüm var. Ee, işte harita ya da bir tane kitap alabilecek kadar. Ee, çevirdiğimiz zaman üst kısmı yine tabi fermuarla açılan geniş kullanışlı bir cebi var üst kısımda. Ee, şu yan kısmını da göstereyim. Seyahat çantası şeklinde açılabiliyor demiştim. Şunları aldığımız zaman şimdi göreceksiniz. Ee, seyahat çantası şeklinde açılabiliyor. Tek kısımdan açılabiliyor. Böyle boydan boya tamamını kapsamıyor. Fermuar sadece, e, tek kısımdan, buradan çantanın içindeki bütün malzemelere ulaşabiliyorsunuz. Üstten açmak yanında bir alternatif yapılmış. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.